AxGame kanalına hoş geldiniz. Ben Seyhan. Bugün P V P serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen vakit kaybetmeden maçımıza girelim. Çok fazla online mod adam atamıyorum. Vaktim yok. Gün içinde attığım tek maç olursa onu da kaydedip yayınlıyorum. Plat birdeyiz. Bu maçı kazanırsak belki Plat ikiye çıkmış oluruz. Ee, bakalım bakalım nasıl bir rakiple karşılaşacağız. İnşallah çakma Casillas'ı kaleci gelir de en azından onu da bir denemiş oluruz. Bizim Santana ve Natureza'ya karşı ne yapabilir diye. Gerçi videoları izledik biraz. Ee, şey yani Santana'ya karşı falan etkisiz. İşte birkaç Natureza'nın topunu tutuyor Mota'nın videosunda. O da yani R N G'ler de var tabii oyunda daha fazla ama mesela Santana'nın ikinci şutunda full stamina değilken dahi golü yiyor yani. Dediğimiz gibi sıkıntılı bir kaleci. <clears throat> Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Evet. Türk kardeşimiz Mirdat King. İnşallah keyifli bir maç olur. <clears throat> Espadas. Yani Hongo bana biraz sıkıntı yaratabilir. Şöyle bir hemen önce bir selamımızı çakalım kardeşimize.
僕が仕掛ける。負けるか。よし、いいコースがあるぞ。バッチリ決めてやるよ。負けるか。
Evet, buradan Michel'i de geçeceğiz. İleri alabilir takımı. Şöyle yapalım. Pusuya verip takımı geri çekelim.
ここ はつなげていく。頼んだ。
Güzel. Şimdi Espadas'ı boşa çıkarttık. Yani benim pas verme şeyimi riske alamaz. Yani pas verme durumunu riske atamaz. Interception yapacak. <clears throat> Evet. Ama işte her zamanki önümüze düştü Allah'tan. Hiç zorlamadan.
俺はただゴールを目指す。
Adam interception atıyor. Ben dribbling atıyorum. Geçemedim yani. İlginç şeyler. <clears throat> Her zamanki oyun içi hatalar. Yani bunu da geçemeyeceksek.
どうだ。
個人能力を競うだけがサッカーとは違うんだ。
<clears throat> Santana turn'u A. Evet. Hmm, ama şöyle yapacağım. Tek atacağım. Bence A Santana turn kullanacak. Pas evet.
行くぞ。
Alır mıydık bilmiyorum.
大空 を自由に羽ばたけ。
Yok artık.
俺と勝負とはいい度胸だ。勝負だ。
Tamam, aldık pozisyonu. T P açıkken Naturalization'da şey yapalım. Kullanalım.
ったく猿の相手をするのも疲れるぜ。行くぜ。行くぜ。
俺が相手だ。さあ来い。
よし来い。
Evet, çıkalım buradan, hadi bakalım. Olmadı. Orada ben işte çok geç kaldım ya.
俺の選手生命にかけて。何？よし来い。
Çok geç kaldım yani şeyle, Gentile.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。今でも俺はサッカー が大好きだ。
Piazzola'nın şeyi çalıştı bak. Debuff'ı çalıştı. Haydi Misaki.
それ、よし、今だ。
Güzel. <clears throat> Şimdi <clears throat>
こんな大勢の仲間がいるんだ。
şu ihtimalimiz var. H P'miz de dolu. Ee, buradan tackle yapacak. Interception. Bu defa geçeceğiz ya. Ve golü de atacağız. Hadi bakalım inşallah. Birinciyi geçtik.
ゴールが見える位置まで走るんだ。
İkinciyi de geçelim. Ah, kritik. Oo, güzel. Ama A tackle. Tamam, bunu da geçtik. Top geçti. Çok güzel. Üçlü matchup'tan çok güzel çıktık.
勝負だ。行くよ、フライングドライブオーバーヘッド。はい。
Evet. Gold kritik verseydi iyiydi ama <clears throat> atıyor olmamız lazım ya.
この爪が剥がれ落ちようと止めてみせる。来い。
Evet. Güzel.
追加点を奪い相手を粉砕するのが俺たちのサッカーだ。
Acele de yapmadan ama gerçi yarı bitecek tabi acele etse.
行くぞ。
Buradan çıkartmayalım bu arada. Evet, tamam şu topu.
よく見ておけ。これが俺の最強のシュートだ。行くぜ。よし来い。
on sekiz K'ya otuz yedi K. Burada mesela one hand catch alır mı topu? iki K stat farkı var ama güvenemiyorsun ki işte öyle yani. seksen momentum içinde, gerçi kendisine bırakalım oyunu. Genelde doğru kararı veriyor. Yani jumping S B, S G K attı. Bak belki de A catch kullansam. Gerçi burada kullanılmaz ya genelde on sekiz K'da olsa. Jumping S G K atmak lazım. Aynen gençler, pintilik yapmayın. Yoksa gol oluyor saçma sapan yerlerde. Hiç vakit kaybetmeden girelim ikinci yarıya. <clears throat>
なんだこの選手は。
俺のテクニックが止められるか。
Dünkü videoda takımla alakalı hani bu takım plata çıkar falan denmiş de yani ben sık oynasam bu online mod zaten çıkarım şey plat demişim Superstar'a da. Yani o kadar sık oynayamıyorum, vakit bulamıyorum. Ama çıkacağız yani. Bence de rahat çıkabiliriz bu kadroya. Güzel Tsubasa.
俺は絶対に負けない。奪い取る。一人残らず抜き去ってやる。
行くよ。行くよ。
俺が相手だ。
気を引き締めていきましょう。
Güzel.
焦らなくたってみんながついている。
Dribbling'de de geçebilirdim de.
行きますよ、ロベカルさん。
Çok güzel. Bunun interception statı on yedi K. Çok kötü. Güzel.
行くよみんな。
Bu Roberto Carlos'lar iyi hoş. Ofansta da defansta anlamda zayıflar ya.
はい、
Lan yanlışlıkla bastım.
勝負だ。
Allah'tan sıkıntı yok ha. Şimdi bu gene bana pas atma ihtimalimi düşünür büyük ihtimalle. Ben gene buradan tackle'la çıkayım. Şey, dribbling'le çıkayım. Ya bu defa aynı şeyi düşünmedim. Ama tabi çıldırmış bir Natureza.
ほら、行くぞ。
Şimdi burada şöyle yapalım. Evet, şut vurmayacağım. Şöyle yapacağım.
相手を引きつけておいての。はい、
Lan düşük top geldi. Neyse.
Yüksek top gelseydi yapıştıracaktım direkt. Full Metal Phantom, hadi bakalım.
俺たちで最強のシュートを作るんだ、サンタナ。
ああ、いいだろう。行くぞ。これが俺た ちの絶対技、フルメタルファントムだ。
Kritik attı. Gol olabilir bak bu ha. Gold kritik. O da gold atarsa tutabilir. Yani o, oradaki şans yüzde elli gibi ama evet, bu gol oldu büyük ihtimalle bak.
この爪が剥がれ落ちよう と止めてみせる。
Silver kritik attı.
来い。
Evet. Parçalıyor ya Santana.
よし。よし、来い。
ここは自分で行く。
Güzel aldık bu maçı. Belki şu an plat ikiye çıkmış olabiliriz.
ゴールが見える位置まで走るんだ。よし。
ここからが本当の勝負だ。行くぞ、翼。俺の大事な友達、お前には渡せない。これが伝家の宝刀、サンターナターンだ。
Basın ona, basın ona. Oha, dribbling'den çıktı. Ne kadar ilerledi ha.
さあ、どっからでも来い。僕が相手だ。
行くぞ。
Şu ihtimali de düşünelim. Tamam.
よし。
試してみるか、俺たちの必殺シュート。
Ya bunun NATO olmadığı için şey yapamıyor.
ウィングシュートだ。
Full metale vuramıyor, doğru. Ama gene de patlattı vallahi ha.
よし、来い。
Alıyor olmam lazım.
行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Güzel.
今でも俺はサッカーが大好きだ。
僕が勝負する。
負けるか。
チャンスメイクも僕の役目だ。行くよ。
Bir atak daha yapabiliyoruz mu? Bence yaparız.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Tabii pas attırırsan.
よし、ここだ。
Ya şu Swift Interception'a ne ara verdiydi, nasıl verdiydi, ben almadım şunu ya. Vallahi. Oha, bu nasıl bu kadar çabuk vurdun lan şunu?
ドライブオーバーヘッドだ。よし来い。
Adam hazırda bekliyormuş yemin ediyorum ha.
行くぜ。俺の魂のプレー を見せてやる。
Ya aslında verilen skill'leri hep almak lazım ya. Yani special skill'leri.
今でも俺はサッカーが大好きだ。
Shop'ta olsun, event'larda falan kaçırmamak lazım. Bak şimdi Swift Interception Tsubasa da etkili ha. Ben A Interception kullanıyorum, o bile etkili. Swift çok daha etkili. Zaten adam şey mükemmel bir adam. Hem defans hem ofansı.
俺、このチ ー ムに入 って本当に良かった。
D M gibi orada armaydı. Neyse, güzel maçtı. Karşı taraf biraz şeydi tabi de. Zayıftı ama çok zorlanmadık. Yok, bir maç daha almak lazım herhalde. Bir maç, belki bir maç kurtarmayabilir bile. Evet beyler, e, beğeniyorsanız yorum atıp e, like atmayı unutmayın. Desteklerinizin devamını bekliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi oyunlar, iyi seyirler gençler. Kendinize iyi bakın.